Elazığ'ın Keban ilçesinde günlük mesaisine her sabah kapısının önünde bekleyen sokak hayvanlarının karnını doyurmakla başlayan belediye başkanı Fethiye Atlı, can dostlarını anne şefkatiyle sarmalıyor.
Keban ilçesinde belediye başkanlığı görevini yedi yıldır yürüten Atlı, kamu hizmetlerinin yanında ilçedeki sokak hayvanlarının bakım, beslenme ve korunmasına yönelik sosyal faaliyetlerin yürütülmesine de büyük önem veriyor. Elazığ Belediyesi ve ilgili kurumlardan destek sağlayarak hayvanların aşılarını yaptıran Atlı, ayrıca belediye bahçesinde oluşturulan barınakta kedi ve köpeklerin bakımını temin ediyor. Atlı, isteyen hayvansever ailelerin can dostlarını ücretsiz sahiplenmelerine imkan sağlıyor. Yaklaşık yedi yıldır evinin bulunduğu mahalledeki sokak hayvanlarına da kendi imkanlarıyla bakan Atlı, belediye hizmetlerinin yanı sıra sokak hayvanlarına karşı gösterdiği duyarlılıkla ilçe halkının takdirini topluyor. Atlı, sokak hayvanlarının aç kalmaması için evinin bahçesinde oluşturduğu alanlara düzenli olarak su ve mama bırakıyor. Başkan Atlı, kapımın önünde bazen on beş, bazen de yirmi beş kedi ve köpek oluyor. Onların mama ihtiyacını karşılıyorum. Aylık iki torba mama alıyorum. Eve bir kedi almak istiyorum. Ancak dışarıda kalan kedilere haksızlık olur diye bunu yapmıyorum dedi.